Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarınıza Scratch nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle Google'a girip Scratch yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da burada karşınıza Scratch Imagine Program Share denen bir yer çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da sayfanın açılmasını bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, sonra da karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Şimdi size buradan yapmanız gerekeni göstereceğim. Buradan en aşağıya indiriyorsunuz. Kaynaklar bölümünden şurada bir indir yeri var arkadaşlar. Bu indire tıklıyorsunuz. Ve de gene sayfasının açılmasını bekliyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor karşınıza. Buradan aşağıya indirip şuradaki direkt indirmeye tıklıyorsunuz. Ve de arkadaşlar şu anda Scratch'imiz inmeye başladı. Bu insin, ben de hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Scratch'imiz yüklendi. Yüklenince e, buradaki yerde size bir yer çıkıyor. Oradan aça tıklayacaksınız ve de karşınıza böyle bir ekran çıkacak. E, ben kendim için kuracağım sadece bunu. Siz isterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Yani bir sıkıntı çıkmaz. Kura tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ve de şu anda Scratch'imiz kurulmaya başladı. Bu burada yüklensin. Ben de hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Scratch'imiz yüklendi. Sonra da karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Scratch üç kurulum sihirbazı tamamlanıyor diye. Buradan Scratch üç programını çalıştır diyeceksiniz ve de bitire tıklayacaksınız arkadaşlar. Ve de arkadaşlar e, şu anda Scratch'imizin yüklenmiş olması lazım. Ve de açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Scratch'imiz açılıyor. Bekleyelim. Bakalım çalışacak mı? Evet arkadaşlar, şu anda proje oluştur, bloklar yaratılıyor diyor. Evet arkadaşlar, ee, Scratch'imiz şu anda yüklendi. Gördüğünüz gibi burada kuklalarımız, işte kostümlerimiz var. Evet arkadaşlar, bugün size Scratch'in nasıl yüklendiğini gösterdim. Videolarıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.